Hey hey.
Bakalım hayırlısı, kapağın altında bizi bekleyen ne var? Her şeyin hayırlısı. Ve şu an kapağımızı açtık arkadaşlar.
Hava alsın biraz.
İşte mezarımız arkadaşlar. 2 saatin sonucunda ulaştık. Artık şansımıza ne çıkarsa göreceğiz. Türk malı diye önemseyip geçmeyin arkadaşlar. Son durumumuz işte.
Hava alsın. Ondan sonra boşaltalım. İçi toprak dolu.
Şu an hava almasını bekliyoruz arkadaşlar.
Bunu al. Bunu al. Ver abi. Şu şeyi bana ver. Telefonu bana ver. Çekeyim ben. Kemikler duruyor.
İşte kemikler arkadaşlar. Geldik. İnşallah hayırlı bir şeyler çıkar. Şansımız bize de güler. İMP satan arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.